Fethiye'de yolun karşısına geçmek isteyen bir kişi, kamyonetin çarpması sonucu ağır yaralandı. Kaza, Taşyaka Mahallesi, İnönü Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, O Ö idaresindeki kırk sekiz A B T altı yüz doksan iki plakalı kamyonet, Muğla Makası istikametinden İnönü Bulvarı'na doğru seyir halindeyken, yolun karşısına geçmek isteyen E Ç çarptı. Kazada elli yaşındaki kadın, E Ç aracın altında kalarak ağır yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar, yüz on iki acil çağrı merkezinden yardım istedi. Olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralı kadın, sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Olay yerine gelen polis ekiplerinin kamyonet sürücüsü U Ö'ye yaptığı alkol testinde sürücünün iki nokta altmış dört promil alkollü olduğunu tespit etti.